Merhabalar, adım Alp Bintug Uzun. Bu videoda Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü Yapay Zekaya Giriş e, dersinin final projesini tanıtacağım. E, proje kapsamında geliştirdiğim sistem e, genetik algoritmalı karınca simülasyonu. E, bu sistem şöyle çalışıyor. Karıncalar e, solda gördüğünüz koloniden çıkarak e, yemek arayıp bu yemeği tekrardan kolonilerine geri getirmeye çalışıyorlar. Ee, burada hareketlerini e, hesaplarken bir genetik algoritma kullanmadım. Genetik algoritmanın kullanılma amacı e, optimum path'i bulmak ve en uygun şekilde bir yemeğe getirip götürmelerini hesaplamak değil. E, karıncalar doğada hareket ettikleri şekilde hareket ediyorlar. E, hemen burada bir şeyler ayarlayıp başlatayım, arka planda o da çalışsın. Ee, karıncaların doğada şöyle hareket ettiği gözlemlenmiş. Ee, öncelikle burada karıncalarımız e, koloniden çıktıklarında wandering state'indeler. Yani etrafta yemek arıyorlar ve random şekilde hareket ediyorlar. Yemeği görürlerse eğer yemeğe doğru gidiyorlar ve yemekten bir parça alıyorlar. Yemeğin küçüldüğünü de burada görebiliyoruz. E, yemekten bir parça aldıktan sonra geriye hormon olarak iz bırakıyorlar. Bu hormonun kokusunu alan diğer karıncalar da bu hormonu takip ederek yemeğe gidiyor. Yemekten parça alan karıncalar da şurada gördüğünüz mavi noktayla gösterilen ikinci tür hormonu koklayarak eve gidiş yolunu buluyor. Böylece karıncalar sürekli birbirini takip eden ve zincir şekilde e, koloniden yemeğe, yemekten koloniye gibi giden gibi e, doğada da gördüğümüz bir e, pattern'la sürekli yemek arıyorlar ve yemeklerini koloniye götürüyorlar. E, burada bir jenerasyonun başarısını hesaplarken e, sol üstte gördüğünüz target food, e, bu jenerasyonun başarıya ulaşması için koloniye kaç adet yemek götürmesi gerektiğini söylüyor. E, buna ulaştıklarında jenerasyonun başarılı kabul ediyoruz ve kaç saniyede başarı e, götürdüyse bu kadar yemeği e, bunun üzerinden değerlendiriyoruz jenerasyonumuzu. E, her bir karıncanın sol altta gördüğünüz gibi e, özellikleri var. Sensor range e, hormon kokusunu ne kadar uzaktan alabildiğini belirtiyor. Bunun iki etkisi var. Bir karınca şurada göreceğiniz gibi, şuradaki ufak karıncayı göreceğiniz gibi bir yol gösteren hormon bırakıyor. Bu hormonu bırakması için etrafına bakıyor. Eğer bir hormon kokusu alamıyorsa, yani e, kendi hormonundan koklayamayacak kadar uzaklaşmışsa bir hormon bırakıyor ve e, diğer karıncalar böylece o hormonu sürekli takip edip yemeğe ulaşabiliyor. E, diğer bir etkisi de random hareket eden karıncalar yemeği görmese bile bu hormonun kokusunu aldığında hormonu e, takip ederek yemeğe ulaşıyorlar ve yemeği gördüklerinde direkt hormonu takip etmeyi bırakıp yemeğe doğru ilerlemeye başlıyorlar.
E, hormon permanency'nin şöyle bir etkisi var. Hormonun kalıcılığını belirtiyor bu. Karıncamız hormonu bıraktıktan kaç saniye sonra bu hormonun yok olacağını gösteriyor. Örneğin şuradaki hormonun bir süre sonra yok olmasını bekliyorum kendi e, yok olma süresi dolduğunda. Gördüğünüz gibi yok olmaya başladı. E, buradaki hormonlar neden yok olmuyor derseniz oradaki e, hormonları daha fazla karınca e, kullandığı için bir karınca bir hormonun kokusunu aldığında aynı hormonu aynı yere bırakıyor ve böylece e, gelecek karıncaların da bu hormonu takip edebilmesini sağlıyor ve bu hormonun kalıcılık süresi sıfırlanmış oluyor aslında. E, Angle of vision bizim görüş açımız. Karıncaların görüşüne yemeğin girip girmediğini kontrol etmek için kullanıyoruz bunu. Aynı şeyi kontrol etmek için kullandığımız ikinci bir değişken ise range of vision, vision görüş mesafemiz. E, velocity'miz var. Karıncaların hareketinin ne kadar hızlı yapıldığını belirtiyor. E, carrying capacity var. Karınca e, en fazla kaç birim yemek taşıyabiliyor tek seferinde, bunu belirtiyor. E, burada durdurup birazcık hızlandırayım ve e, mutasyondan bahsedeyim size. E, karıncaların yeni nesile geçmesi için aslında e, sanırım tekrardan kayıtta bir problem oluştu. Onu düzeltmeye çalışayım. Tamamdır. Karıncaların yeni nesli hesaplanırken sürekli bir e, crossing over yapılıyor. Crossing over yapılması için iki nesil karıncanın oluşmuş olması gerekiyor. E, burada crossing over yaparken şöyle çalışıyor bu yöntem. Bir, sıfırdan bir nokta bire kadar bir rastgele sayı üretiyoruz her bir özellik için, biraz önce saydığım özellikler için. Eğer bu özellik birden büyükse bir mutasyon oluşuyor. Sol altta gördüğünüz gibi bir uyarı mesajı verildi bana ve e, bir mutasyonun olduğu söylendi. Hızın bu nesil için on bir nokta üçe düştüğünü gördük ve bu nesil en iyi nesil olmadığı için yeni nesiller üretilmeye katılamadı ve e, bu özellik doğal seçilimle yok olup gitti bir deyişle. E, İkinci bir e, özellik burada karşımıza çıkan crossing over. Crossing over'da bizim ürettiğimiz rastgele değişken e, birin altındaysa gerçekleşiyor. E, birin altındaysa bir kesme noktası belirliyorum sıfır ile bir arasında. E, bu da rastgele bir sayı. Eğer benim e, ürettiğim rastgele değişken bu kesme noktasından küçükse en iyi e, nesilden, değilse en iyi ikinci nesilden alıyorum ve böylece en iyi iki nesili kullanarak bir crossing over yapıyorum ve e, burada e, benim en iyi şekilde e, yeni nesiller üretmemi sağlayacak bir sonuca ulaşıyorum. E, şu an herhangi bir etkili mutasyon olmadı. Sadece yeni nesili hesaplamaya çalışıyorlar. Biraz bekleyelim, mutasyonların olup olmayacağını gözlemleyelim.
Gördüğünüz gibi hala doğada görebileceğimiz e, patternları tekrar ediyor. Bu sefer çok daha fazla keskinlik var. Çünkü hareket hızlarını arttırdığım için ve e, Unity'de hesaplamalar zamana bağlı yapıldığı için bu e, hesaplamalar daha keskin yapılıyor. E, hareket hızının düştüğünü gözlemliyoruz bu nesilde ve hareket hızları düştüğü için e, çok daha yüksek bir zamanda e, bu neslin bitmesini bekliyoruz. on buçuk saniyede düştü. En iyi nesille aralarında yaklaşık bir saniye var ve e, en iyi iki nesil arasında eremedikleri için genleri aslında doğal seçilimle etkisini yine kaybetti. Görüş açısının birazcık arttığını görüyoruz. Görüş açısının artması yemeği görmeyi kolaylaştırır ve bu e, neslin daha iyi performans verme ihtimali var ve en iyi nesil oldu bu e, nesil. Çok ufak bir şekilde görüş açısı artsa bile. E, Angle of Vision tekrardan arttı sanırım. E, Hormone Permanency şu an bir işe yaramayacak bir mutasyon. Çünkü zaten e, hızı çok fazla arttırdığımız için on saniyede bitiyor. on beş saniyeden on yedi saniyeye çıkması hormon kalıcılığının bir şey ifade etmiyor. Çünkü zaten nesil o zamana kadar bitmiş oluyor. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.